Yeryüzünde 300 milyon yıldır varlığını sürdüren ve korktuğunda top gibi olan bu küçük böceği hatırladınız mı? Tesbih böceklerinin canlı hayatı için önemli görevleri vardır. Mesela ağır metalleri çok severler. Toprakta bulunan kurşun, kadmiyum ve arsenik gibi toksinleri yiyerek toprağı temizlerler. Ölmüş bitkiler ve çürümüş meyveleri sindirip çürüme hızını artırırlar. Böylece organik maddeleri sağlıklı toprağa dönüştürür, topraktaki mineral içeriğini artırarak ekosisteme hayati destek sağlarlar. Ayrıca toprak içinde hareket ederken tüneller kazarak hava ve suyun toprağa daha iyi nüfuz etmesine yardımcı olur ve diğer mikroorganizmaların faaliyetlerine olanak sağlarlar. Böylece toprağın daha temiz ve verimli olması sağlanır. Biz işlerimizi yaparken onlar da işlerini yapıyor ve hayatın devamı için çalışan milyonlarca türden sadece bir tanesi dahi akıl almaz bir dengenin parçası olarak oralarda bir yerde kendilerine verilen görevi yerine getiriyorlar. Ne muhteşem, öyle değil mi?